yirmi dört Temmuz iki bin on beşten bugüne kadar yurt içinde Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde toplam otuz iki bin dokuz yüz bir, bu yılın başından itibaren ise iki bin dört yüz yirmi altı terörist etkisiz hale getirilmiştir. Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesindedir. S dört yüz bir savunma sistemi olup S üç yüz NATO ittifakı içinde nasıl kullanılıyorsa S dört yüz sistemi de bizde aynı şekilde kullanılacaktır, kullanabilecektir. F otuz beş projesinde ise tüm sorumluluklarımızı yerine getirmemize rağmen S dört yüz gerekçe gösterilerek F otuz beş tedarikimiz engellenmiştir. Bu gelişmeler üzerine Türk ve A B D heyetleri yirmi yedi Ekim iki bin yirmi bir'de Ankara'da bir araya gelmiş, mali hususlarda ayrıntılı olarak müzakerede bulunmak üzere iki bin yirmi iki yılı başlarında A B D'de yeniden bir araya gelinmesi hususunda taraflar mutabık kalmışlardır.